Yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Sizi evimizde ağırlamaktan Emlakta Son Dakika ailesi olarak onur duyuyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, hoş bulduk, iyiyiz.
Gayrimenkul sektörü çok hareketli ilerliyor. Kentsel dönüşüm çok revaçta. Olması gereken, yenilenmesi gereken milyonlarca konutumuz var. Siz de Ender İnşaat olarak yeni bir kentsel dönüşüm projesi hazırlığındasınız. İlk olarak projenizin detaylarını emlaktasondakika.com mikrofonlarını açıklarsanız bizler de izleyicilerimize detayları anlatalım.
Evet, şöyle biz Ankara'da Mamak bölgesinde, Nata Vega bölgesi diye anılan bölgede bir proje geliştiriyoruz. Ender İnşaat ve Kıbrıs İnşaat olarak iki firmanın ortak yatırımı 100 milyon liralık bir yatırım bedeline sahip bu proje. 276 konut, 23 tane de cadde mağazası planladık. Bölge Ankara'nın çok hızlı gelişen arterlerinden bir tanesi. Çok prim yapacak bölgelerden bir tanesi. Hem kullanıcı için hem yatırımcı için. 680 hektar bir alan yeni imar planından geçti. İlk ruhsatını alan ve ilk inşaatına başlayan o bölgede biz olacağız. Bölgeyle ilgili kısaca bilgi vermek isterim. Projemizin lokasyonu Çankaya'nın hemen 5-6 kilometre ilerisinde, çevre yoluna 1 kilometre kadar mesafede, Nata Vega, Ikea, Metro Gross Market ve Anka Gross Market olmak üzere birçok alışveriş merkezinin adeta hemen dibinde yer alan bir havzada bulunuyor. Bölge çok hızlı gelişiyor. Şimdi AŞTİ projesi, yani Ankara'nın şehirler arası terminali, Doğu Terminali diye bu bölgeye geliyor. Sözleşmesi yapıldı, yolları açılıyor. Çok hızlı gelişecek, çok hızlı prim yapacak bir lokasyon bu bölge.
O zaman bölgenin çehresini değiştirmeye ilk siz başlıyorsunuz diyebiliriz.
Bölgenin çehresini değiştiriyoruz. Gerçekten bölgeye ciddi bir katma değer oluşturacağız. Şöyle ki bölgenin ilk marka projesi biz olacağız. Güvenliğiyle, 24 saat güvenliğiyle, kapalı açık otoparklarıyla, çocuk oyun alanlarıyla, sosyal tesisleriyle, peyzajıyla, su hareketleriyle, görsel havuzlarıyla, şölenleriyle adeta burada bölgenin belki de markalı ilk konut projesi desek yanlış olmaz.
Peki bu yeni projemiz daha öncesinde neler yaptık? Biraz anlatabilir misiniz?
Biz Ender İnşaat olarak yaklaşık 35 yıldan beri inşaat sektörünün içerisindeyiz. Daha çok taahhüt işi olmak üzere birçok projeye imza attık. Bunların belli başlıları Ankara'da A-City Alışveriş Merkezi ki o alışveriş merkezinin aynı zamanda biz hem sahibiyiz, işletmecisiyiz hem de yapımcısıyız.
Bunun yanı sıra Ahmet Hamdi Akseki Camisi ki Ankara'nın sembol projelerinden bir tanesidir. Buna ilaveten Marriott Otel, Protokol Ankara, Ankara Sanayi Odası gibi ekleyeceğimiz birçok proje var hayata geçirmiş olduğumuz. Bunların dışında da mesela Kırıkkale Yüksek İhtisas Hastanesi gibi, Nazilli Devlet Hastanesi gibi kamuya yaptığımız büyük hastane projelerimiz de var.
Aslında inşaatın her alanında varız. Ben bu kadar tecrübeli bir ismi bulmuşken hemen sorayım. Hem kentsel dönüşüm üretiyorsunuz, projesi yapacaksınız, hem de bölgenin çehresini değiştirmeye başlıyoruz dediniz. Kentsel dönüşümü biraz masaya yatıracak olursak kısaca neler söylemek istersiniz?
Aslında bizim projemiz tam anlamıyla kentsel dönüşüm değil. Orada bir düzeltme yapalım. Yeni bakir bir bölgede yatırım yapıyoruz. Hani kentsel dönüşümde anlaşılan eski konutların, depreme dayanıksız konutların yenilenmesi söz konusu. Bizim burada henüz hiç işlem yapılmamış bir arazi üzerinde, yeni gelişmekte olan bir bölge üzerinde yatırım yapıyoruz.
Kentsel yenileme diyebiliriz.
Bölgeyi yeniliyoruz. Mamak bölgesine kapsamlı bir proje yapıyoruz. Dolayısıyla hem Mamak'a hem Ankara'ya hem de ülkemize güzel bir proje kazandırdığımıza inanıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.